Soğuğun ve yoksulluğun kendisini daha çok hissettirdiği bir kış mevsimine daha girdik. Yağışlı havalar, esen sert rüzgarlar, çamurlu yollar. Zor durumdaki insanların çileli yaşamları bu aylarda daha da zorlaşıyor. Buz gibi evleri, üşüyen bedenleri, soğuk tebessümleriyle her şeye rağmen hayata tutunmaya çalışıyorlar. İşte böyle zamanlarda onların sıkıntılarını hissedecek merhametli kalplere, iyilikleriyle içlerini ısıtacak duyarlı gönüllere ihtiyaçları vardır. Allah'ın kendisine verdiği nimetleri onlarla paylaşacak, paylaşarak nefsin bencilliğinden arınacak, gönülden gönüle bir bağ oluşturacak fedakar kimselere. Ecir Kapısı Derneği olarak iyiliklerin kapısını daima açık tutmak adına ihtiyaç sahiplerine kışlık yardımda bulunuyoruz. Sizler de yardımlarınızı ileterek bu karlı ticaretten pay sahibi olabilirsiniz.